Değerli dostlar, merhaba. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bulunduğumuz yer Orhaneli'nin İlbiseler Kolu diye bildiğimiz, halk tarafından öyle bilinir, İlbiseler Kolu diye Erenler, Koçuköy, Ortaköy, Başköy ve Süleymanbey Köyü olmak üzere her birinin yıllardan beri, yüzyıllardan beri daha doğrusu toplandıkları, cuma namazı kıldıkları ve zaman zaman da köy hallerinin yapıldığı yerdeyiz. Burada gördüğünüz gibi iki tane çok soğuk, oldukça soğuk ve arka tarafında da yine iki tane bu güzel suları görüyorsunuz. İçimi çok çok güzel. Elimdeki ıhlamur da buradaki yetişen, kendinden yetişmiş ıhlamur ağaçlarının çiçekleri. Hani bazen satıcıların camlarında görürüz, bilhassa bitkisel ürünler satan mağazalarda organik diye. İşte organik istiyorsanız herhangi bir araçların benzin kokularından, egzozlarından çıkan olumsuz gazlardan etkilenmemiş, pırıl pırıl, insan vücuduna tam şifa olacak, gıda olacak ıhlamurlar. Hakikaten şu anda kokusunu sizlerin de duymanızı isteriz. Gerçekten mükemmel kokuyor. Şimdi gelin bu buz gibi sudan sizlerin de niyetine ben bir avuç içiyorum. Biraz önce içtim, yeniden içiyorum. Şifa olsun diyorum. Şimdi sizlere yine biraz sonra ömrünüzde belki ilk defa görmüş olacağınız muazzam bir çınar ağacıyla buluşturacağım. Çınar ağacının bir özelliği var. O kadar büyük ki söylediğimde belki inanmayacaksınız ama gözlerinizle gördüğünüzde inanacaksınız. Hemen hemen yaklaşık 20 tane koyunun içeride çok rahat barınabileceği bir çınar. Hadi buyurun hep beraber şimdi oraya gidelim. Şimdi biraz önce bahsetmiş olduğum o tarihi meşhur çınar ağacına gidiyoruz. Yüzyıllardan beri ecdadımız dediğim gibi bu bölgede cuma namazlarını kılmışlar. Bu 3-4 köyümüz toplanmışlar ve ortak dertlerini, neşelerini, sevinçlerini paylaştıkları bir alan burası. Şu anda köy hayırları yapılıyor. Etrafı gerçekten cennetten bir köşe. Zaman zaman müsait olduğunuzda, boş vakitlerinizde buraya gelerek şöyle tertemiz havasından istifade etmenizi, mis gibi kirlenmemiş oksijeninden istifade etmenizi tavsiye ederim. Buyurun şimdi ağaca doğru gidiyoruz. Gibi ağacın belki ellerimi açtığımda Kollarımı açtığımda kavramayacak kadar büyük. Ama bu ağaç bu şekilde etrafına doğru devam edip giderken şurada da bu ağaç biyolojik çeşitlilik ve ekolojik denge için doğaya bırakılmıştır diyerek Orman Genel Müdürlüğü'nce yazılmış bir levhayı görüyorsunuz. Belki 500 yıllık, 600 yıllık, 1000 yıllık bilemiyoruz ama gerçekten çok çok büyük bir çınar ağacı ve zamanla içi nasıl olduysa oyulmuş. Şimdi ben bu oyuktan içeriye gireceğim. Dediğim gibi köylülerin ifadesiyle yaklaşık 20 tane koyun bunun içine çok rahat girer diyor. Şimdi ağır ağır içeriye giriyoruz. Tabii bükülmeden girmemiz mümkün değil. Ben girdim. Bakın devam ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve ağacın kolları buradan göğe yükselirken tekrar devam ediyoruz. İçerisine bizim Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin hediye ettiği oturak konmuş. Bu oturak yaklaşık 4 kişinin oturabileceği veya 3 kişinin. Ama bunun gibi buraya 4 tane 5 tane çok rahat sığabilir. Bakın şimdi buradan gökyüzüne açılan baca gibi. Aynı şekilde şurada bir başka muazzam bir baca var. Ve bir de şurada olmak üzere 4 koldan bacalar var. Burada çok rahat 20 koyun, hatta 30 koyun çok rahat bir karlı kış günde, yağmurlu bir günde, havanın olumsuz bir gününde burada çok rahat kalabilir. Böyle bir tarihi ağaç eğer Avrupa'da olsaydı her gün bu ağacı görebilmek için binlerce insan gelirdi. Aslında bu ağacı bizim Bursalıların birçoğunun haberinin olmadığını düşünerek böyle bir küçük de olsa bir film yapma ihtiyacı hissettik. Ecdadımız böyle yerleri kendilerine yurt edinirken mutlaka çınar ağaçlarını dikmeyi de ihmal etmemişler. Nasıl Osmanlı İmparatorluğu'nun her bulunduğu yerde çınar ağaçlarımız varsa, çınar bir yerde devletin gücünü, kuvvetini temsil eden bir ağacımızsa, Bursa'daki İnkaya'daki o yüzyıllarca ayakta kalan o meşhur tarihi çınarımız gibi bu çınarda ilgililerinin ziyaretini bekliyor diyebilirim. Ama gerçekten şurada gördüğünüz gibi muazzam bir çınarımız var ve her şeyiyle dimdik ayakta, sağlam, çürümemiş. Bunun da korunması gerekir. Buradan ilgililerimize de bu ağacın daha yüzyıllarca gelecek nesillere en güzel şekilde aktarılabilmesi için zaman zaman gelip ağacın üzerinde ziraat mühendislerimizin, orman mühendislerimizin incelemelerde bulunmasını ben Orman Genel Müdürlüğümüz ve tarımda ilgili, ziraatta ilgili arkadaşların dikkatine sunmak istiyorum. Bakın şimdi ben tekrar çıkıyorum bu arada. Dikkat edin. Şimdi ağacın tekrar büyüklüğünün haşmetini görün. Şimdi göstersin göğe doğru yükselen Muazzam bir ağaçla karşı karşıyasınız. Şu taraftaki kollara dikkat edersiniz. Gerçekten mükemmel. Yani şu zaten bir kol ama birçok ağacın gövdesinden daha da kalın bir kol. Arka tarafa doğru dolaştığınızda yine aynı şeyi göreceksiniz. Bakın, gökyüzüne uzanan şu gövdeden çıkan kollara bakın. Onlar bile gerçekten çok çok mükemmel. Yeryüzünde bilmiyorum bunun gibi kaç tane tarihi çınar vardır, ağaç vardır. Bursalıları bu güzel mekana bekliyoruz. Kameraman arkadaşımız bu cennetten köşeyi sizlere tekrar göstersin. Tam parmağımın ucunda o güllerin olduğu yerde çok güzel bir mescit. Yaklaşık 50 kişinin rahat namaz kılabileceği, abdest alabileceği bir mekan. Burası köy hayırlarında muhtarlığımızın ve dernek yönetimlerimizin gelen halkımıza yemek yedirebilmek için, yemek ikramında bulunabilmek için yapmış olduğu bir küçük bir odamız var. Yine buraları cennetten bir köşe misali ve her tarafta bol miktarda gürül gürül akan buz gibi sularıyla sizi cennetten bir köşeye bekliyoruz. Sağlıcakla şu güzel kokulu, ıhlamur kokulu, memleketimin en güzel kokularından oluşan bu ıhlamur çiçekleriyle sizlere veda ediyorum. Hoşçakalın.
Teşekkür ederiz hocam.